Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle köklü sayılarla ilgili konuyu hatırlatma amacıyla bir soru çözmek istiyorum. Umarım faydalı olur sizin için. Bakın A, B, C, D birer doğal sayıymış. A kök B, A'yı içeri alabiliyorum. Biliyorsunuz ki kök içinde A kare çarpı B demek. Aynı şekilde A kök B artı C kök B'de kök B'ler ortak olduğu için A artı C çarpı kök B. Çıkarma işlemi için de aynı şey geçerli. Kök B'ler ortak, A eksi C olarak yazılır, çarpı kök B'si de var. Ve A kök B ile C kök D'yi ben kökleri kendi arasında, sayıları da kendi arasında çarpabiliyormuşum. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Şimdi soruya dönelim. Bir Türk, e, Türk bayrağının boyu genişliğin bir buçuk katıdır. Peki, yanında on Kasım Atatürk Anma Programı'nda yarıya indirilmiş bir bayrak gösterilmiştir. Bayrağın hem e, direğin üst kısmına hem de zemine olan uzaklığı kök otuz iki metre. Bayrak direğinin boyu kök iki yüz metre olduğuna göre bayrağın bir yüzünün alanı kaç metrekaredir? Şimdi öncelikle isterseniz bunları çıkaralım. Bu kök otuz iki ne demek? E, on altı çarpı iki demek biliyorsunuz. O da e, dört kök iki diye e, çıkacaktır. Aynı şekilde yukarıdaki kök otuz iki de dört kök ikiye eşit. Peki e, direğin bütün boyu iki yüz metreymiş kök içinde. E, iki yüzü ben nasıl yazarım? yüz çarpı iki. yüz de onun karesi demek. Yani bu aslında on kök ikiye eşitmiş. Şimdi bakalım. E, dört kök iki yukarıda var. E, dört kök iki aşağıda var. O zaman toplamları on olabilmesi için buraya kaç kalacak arkadaşlar? Şu ikisinin toplamından sekiz kök iki geldi ve on kök ikiye eşit olabilmesi için iki kök iki olması gerekecek. Bir bilgi daha vardı. Türk bayrağının boyu genişliğin bir buçuk katıdır. Şimdi bir buçuk on beş bölü on demek biliyorsunuz. İsterseniz sadeleştirelim. beşe bölelim. üç bölü beş. Özür dilerim. üç bölü iki. Peki üç bölü iki katıymış. Neyin? iki kök ikinin üç bölü iki katı. Peki hemen bulalım. iki kök ikinin üç bölü iki katı acaba ne kadardır? Bunlar gitti. üç kök iki kaldı. Bu ne? Türk bayrağının boyu arkadaşlar. Türk bayrağının boyu. Türk bayrağının boyu neresi? Bakın gördüğünüz gibi şurası olacak. Buraya da üç kök iki yazdım. Bana bayrağın nesini istiyor? Alanını istiyor. Alan e, kısa kenar çarpı uzun kenar biliyorsunuz. iki kök iki ile üç kök ikiyi çarparak neyi bulmuş oluyorum ben? Alanını bulmuş oluyorum. Peki bulalım hemen. iki çarpı üç çarptım. Yani sayıları kendi arasında, köklü ifadeleri de kendi arasında çarpıyorum. altı kök dört demek. Peki kök dört dışarıya nasıl çıkacak? iki. altı çarpı iki o da eşittir on iki olacaktır. Evet, köklü sayılar da bu şekilde. Şurayı silelim. Tamamdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki e, bir soruluk videomuzda görüşmek üzere.